Çukurca'da beşincisini yaptığımız Çukurca Festivali'nde e, lokasyonları çeşitlendirmek amacıyla Han Yaylası'ndayız. Kazan Vadisi'nin üstünde Cevizli köyümüzün üst tarafındaki yaylamızda buluştuk hep beraber. Birazdan dağ bisikleti yarışması başlayacak burada. Tabii buralar e, doğa harikası yerler. Hakkari'nin her tarafı doğa harikası. Özellikle macera tutkunlarına, doğa severlere, doğayla bir e, hemhal olmak isteyen herkes için inanılmaz bir imkan sunuyor. Burası da onun bir parçası. Han Yaylası ve Kazan Vadisi'nin yolunu yapmaya başladık. Büyük bir mesafe kat ettik. Dere tahkimatlarını yaptık.
Yamaç paraşütü yapacak sporcu arkadaşımız lütfen alana gelebilir misiniz?
İnşallah seneye de de buranın asfalt yollarını e, yapacağız. Ve buraların Cennet Cehennem Vadisi başta olmak üzere hepsinin yollarını düzenleyip inşallah Hakkari'yi bir doğa severlerin merkezi, kış sporlarının merkezi yapmak için yola koyulacağız.
Yamaç paraşütü yapacak olan sporcu arkadaşımız lütfen alanda bekliyoruz sizi.
Her şey niyet etmekle başlar. Çok şükür her taraf huzur ortamı. İnsanlarımız gelirken gördük çeltik tarlalarını ekmişler. E, köylerine geri dönüyorlar. Özellikle Çukurca'da köye dönmekte zorluk çekilen yolları bozuk olan her yeri e, hızlı bir şekilde yerleşimin sağlayacağı imkanlara elektriği, suyu, yolu hızlı bir şekilde yapıp inşallah köylülerimizin, vatandaşlarımızın yaşadıkları alanlara geri dönmesi, tarımla, ziraatla uğraşması, belki doğdukları topraklardaki huzuru tekrar yaşamaları en büyük amacımız, hedefimiz. Bunu da hep beraber yapacağız inşallah.
Şöyle, daha önce hiç böyle bir atmosferde yarışmadık. İlk defa geldiğimiz için e, gayet çok güzel. İki vadinin arasında yarışmak, zap suyundan geçmek oldukça eğlenceli ve keyifli görünüyor. Yarışırken yani e, rekabetlik duygusundan daha çok e, böyle nasıl desem size biraz eğleneceğiz yani. Şöyle e, Alanya'da da e, tabii antrenmanlar yapıyoruz ama hiçbiri bu kadar böyle e, zevkli geçmedi. Orada da e, arazilerimiz var ama hep böyle asfalt, e, işte arazi karışıktı. Hiçbir şekilde e, daha önce daha önceki maraton yarışlarında da böyle hiç e, full arazi görmedik. İlk defa görüyoruz. Gayet güzel. E, hazırlayan organizasyona da bu yüzden teşekkür ederiz.
Baratavo, Hacı Bartaya, Hacı Bartayçov, Barala Genya, Evazı de malo, Kava Barkenya, Dayena Merakı, Kevala Genya, Ebeşkere Betavo, Babetanya, Vazı da Gerem, Yabara Genya, Ebe Hacı Baratavo, Hacı Bartanya, Hacı Bartayçov, Barakobenya.
Evazı malo xabar kenayam dayene merakı nevhaleye Eşkere betavu babetaya vazı da gerem havaleye Ay o mediye menaranga lomidal khandana.
Beşincisi düzenlenen yarışma için e, Şırnak Beytüşşebap'tan geldik. Organizasyon güzel. E, daha da iyi, iyiye gideceğini düşünüyoruz. Heyecanlıyız. Yarışa katılacak kendim. E, ileride daha güzel, daha güzel organizasyon olacağını ben dolayı tebrik ediyorum bu şeyi düzenleyenleri. Şu anda e, M T V Dağ Bisikleti yarışması efendim. Yarışma. Buradan aşağı yol asfalt kadar gideceğiz. kırk beş kilometre yapacağız. Buradan direkt aşağıda devam edeceğiz efendim. Toplam yirmi beş otuz kişi bisiklet grubuyla yarışacağız efendim. Buraya ilk defa geliyoruz. Doğası her şey harika, hoşuma gitti. Çok güzel. Bir daha gelmeyi düşünüyorum.
Em evroket hatî verê zozanê me ne, keyfxweşiye li nav me hemiya, dinyayê hemî milletê insanê hatî li nav me. Em vê gavê gelek keyfxweşîn. Hîn jî hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Ev e zozanê xanê ne, zozanê çel. Berî hingê jî hatibûn, em hatibûn xweşiya, em hatibûn sefra. Xweş bû, dîsa em ê hatî ve hindî xweş e, hîn jî ê dibînin zozanê me gelek xweş in. İnsanê me gelek baş e. Berê göreyi ev ê diyet me dawetê keyn. Hîn jî dê pêş me bin inşallah.
İlk defa geldik buraya, bizim kültürümüzde olan şeyler. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Ee, gurur duyuyoruz kendimizle, ekibimizle gurur duyuyoruz. Hepimiz birer çiçek gibi giyindik geldik. Tabii erkeklerimiz de öyle. Normalde e, buraya gelmek yasak. E, bugün izin olduğu için hepimiz geldik. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Güzel hissettik. E, mutluyuz geldiğimiz için. E, çok farklı bir duygu. E, dünyanın öbür ucundan gelmiş insanlar var burada. Çok mutlu olduk onlarla, onları gördüğümüz için.
Biri tutsun bunun ucundan ya. Oğlum olmadı bu.
İlhami Hocam, Vali Bey'in şeyi kilitlenmiş ipi.